Arkadaşlar yeni uygulamamız bire çok ilişki. Bire çok ilişki yapacağız. Bunun için e, yeni bir veri tabanı dosyası oluşturalım. Bire çok ilişki. Bire çok ilişki. Veri tabanımızın ismi bu olsun. Access'imizi açalım arkadaşlar. İçeriği etkinleştir diyoruz. Bire çok geçen hafta birebir ilişkiyi göstermiştik. Arkadaşlar birebir ilişkide ne yapıyorduk? Her iki tabloda da birincil anahtar olan alanlar arasında ilişkiyi kuruyorduk. Bu sefer arkadaşlar bire çok ilişkide birinci anahtar olan olmayacak bir tanesinde arkadaşlar. Bir tabloda birinci anahtar olan alan diğer tabloda e, birinci anahtar olan alana bağlanmayacaktır. Burada yabancı anahtar olan veya foreign key dediğimiz anahtar özelliği olan bir alana burada bağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Tabi yine e, burada bağlayacağınız kısım e, foreign key özelliği olacak ama birinci anahtar başka bir alan özelliği olması gerekiyor. Bunun için diyelim ki e, bir müşteri tablosu, bir de bu müşterilerin mağazadan yaptığı alışveriş tablosu hazırlayacağız. Hemen oluşturalım. Tablo diyoruz. Hemen tablonun ismini oluşturalım. Müşteri. Tasarım görünümüne geçiyorum. Birinci tabloda müşterilerin bilgileri yer alacak. İşte telefon bilgisi, adres bilgisi, ad soyad bilgisi gibi. Onun için birincisine müşteri no diyorum. Ve müşteri numaraları her kayıt girişinde bilgisayar tarafından otomatik olarak verilsin. Onun için otomatik sayı belirledik veri türünü. İkinci kısımda arkadaşlar hemen adı, soyadı, adresi, ili, ilçesi, evet, bir de telefon olsun. Böyle örnek bir tablo hazırlıyoruz. Tablomuzu kaydediyoruz arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz müşteri no e, kısmını birinci anahtar olarak bırakıyorum. Şimdi yeni bir tablo oluşturacağız. Bu müşterilerin alışverişlerinin kaydedildiği bir tablo olacak bu. Bunun için tablo diyorum. Kaydete basıyorum. Sipariş tablosu olsun arkadaşlar. Evet. <clears throat> Sipariş tablosunda da bir tane ne olacak? Sipariş numarası. Yine sipariş numarası bilgisayar tarafından otomatik olarak verilsin. Ee, başka siparişin adı, sipariş adı diyelim. Sipariş adı.
Evet, sipariş miktarı bu sayı olacak. Siparişin sipariş fiyatı gibi arkadaşlar alan isimleri belirliyoruz. Peki bu siparişleri bir de kimler e, vermiş? Bununla ilgili bir alan vermemiz gerekiyor. E, işte e, kimler vermiş dersek diğer taraftaki tablomuzda, yani şu tablomuzda ya kişilerin adını soyadını veya o kişilerin müşteri numaralarını buraya ekleriz. Biz müşteri numarasından bağlama yapacağız. İlişkiyi kuracağız arkadaşlar. Onun için bir tane de müşteri no diyorum. Ve kısa metin diyor burada. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz husus şu. Burada kısa metin değil. Buradaki bizim veri türümüz neyse onu buraya eklememiz gerekiyor. Yalnız otomatik sayı değil de burada sayı olarak elimizle gireceğiz çünkü kim verdiyse siparişi. Otomatik sayı dediğiniz zaman sadece tek farklı sayıda bilgisayarın otomatik olarak müşteri numarasını girmiş olması. Evet. Şimdi bunu sayı dedim. Bu şekilde e, belirttim ve kaydete basıyorum. Bu iki tablo arasında arkadaşlar şimdi ilişki kuracağım. Şöyle yapalım. Önce e, birkaç tane veri girelim mi? Önce verileri girmeyelim. İlişkilerimizi kuralım arkadaşlar. Veri tabanı araçlarına giriyorum. İlişkiler diyorum. İki tane tablomuz görünüyor burada. Şu her iki tablo. Bu iki tabloyu bu alana ekledim. Her ikisi de eklendi arkadaşlar. Şimdi burada müşteri no ile hangi alanda bu tarafta arkadaşlar ilişkimizi kuracağız? Sizce hangisinde kurabiliriz? Müşteri no ile sipariş no ile mi kuracağız? Yoksa müşteri no, müşteri no arasında mı kuracağız? Evet. Müşteri no, müşteri no arasında kuracağız arkadaşlar ilişkimizi. Müşteri no, sipariş no arasında kurarsanız zaten bir anlam ifade etmez. Zaten birebir ilişki olur. Bizim anlatmak istediğimiz bire çok ilişki. Buradan arkadaşlar müşteri no ile müşteri no arasında ilişkimizi oluşturacağız. Tutuyorum. Diğer müşteri no'nun üzerine doğru sürükleyip bırakıyorum. Burada ilişki türü olarak kendiliğinden arkadaşlar birçok dedim. Birçok. Ee, oluştur dediğinizde ilişki oluşturur. Burada bilgi tutarlılığını zorla diye bir kısım var. Bilgi tutarlılığını zorla derseniz şöyle bir sonuç elde edeceğiz. Müşteri tablosu olmayan bir müşterinin bilgisini sipariş tablosuna kesinlikle ekleyemiyorsunuz. Eğer bunu onay vermezseniz buna yeni siparişler girebilirsiniz ama kim siparişler kimin verdiğini yazmayabilirsiniz. Bu isteğe kalmış bir şey. Şimdi biz e, bilgi tutarlılığına zorla diyoruz. Oluştur diyorum. Evet. Evet, tablolar kilitleyemedi dedi. Neden kilitleyemedi? Arkadaşlar tablolar tasarım görünümde açık şu anda. Bundan dolayı bunu bir kaydedelim. Kapatalım. Buradakini de kaydedelim ve kapatalım. Kapatma işlemini gerçekleştirdim.
Tablolarımızı kapattık. Şimdi ilişkimizi tekrar kuralım. Müşteri no'dan müşteri no'ya doğru çekiyorum. Bire çok diyor. Bilgi tutarlılığına zorla diyoruz. Oluştur dedik. Bir ve sonsuz işaretinin olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ve ilişkimiz kuruldu. Bire çok ilişki oluşturuldu. Bunun sonucunda tablolara biraz bilgi girerek nasıl bir sonuç elde ettiğimizi görmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi müşteri tablosuna gidelim. Birkaç tane müşteri girelim. Veli Çakır, adresi yine Emek Mahallesi olsun. İli işte Karabük, ilçesi Safranbolu, Safranbolu gibi bilgileri ekliyorum arkadaşlar. İki nolu ee, kişiyi de ekleyelim buraya. Evet, bilgileri şöyle hızlı bir şekilde giriyorum. Gibi. Arkadaşlar burada her veri girişinde gördüğünüz gibi bir artı işareti geliyor. Herhangi bir siparişi var mı diye ana tablodan görebiliyorsunuz. Bizim ana tablomuz burası. Bu tablodan alttaki tabloya biz arkadaşlar ne yapmıştık? İlişki kurmuştuk. Şimdi sipariş tablomuza gidiyoruz. Diyelim ki bir sipariş numarası vereceğiz burada. Ee, sipariş numarasını bilgisayar kendisi verecek. Biz onu şekilde ayarlamıştık. Sipariş adı. Mesela ne olsun? C P U bilgisayar parçası verecek diyelim. Sipariş miktarı beş tane olsun. Sipariş fiyatı işte e, iki yüz olsun. Bunu para birimi olarak belirleyebilirdik. E, iki yüz dedik. Müşteri numarası olarak da mesela buraya hiçbir şey girmedim. Ne diyor? Arkadaşlar müşteri tablosunda ilgili kayıtlar olması gerektiğinden kayıt ekleyemez veya değiştiremezsiniz diyor. Bunu bilgi tutarlılığına zorla dediğimiz için ilişki kurarken bundan dolayı arkadaşlar e, bunu veriyor. Yani bizim müşteri tablosunda olmayan bir müşteriyi e, müşteriye sipariş verdirtmiyor. Önce kişi ne yapması gerekiyor? Sisteme kendini kaydetmiş olması gerekiyor. Sizler de internette alışveriş yaparken internet sitesine alışveriş yapabilmek için ne yapıyor? Öncelikle web sitesine üye olma zorunluluğu getiriyor. Doğru mu arkadaşlar? Üye iseniz bazı sitelerde o zaman sipariş verebiliyorsunuz. Üyelik bilgilerinizi girmezseniz sipariş veremiyorsunuz. Doğru mu? Burada da aynı durum söz konusu.
Burada da arkadaşlar önce müşteri kendini sisteme kaydetmesi gerekiyor. Veya bir şekilde daha önceden kaydolmuş olması gerekiyor. O zaman sipariş verebiliyor. Ve buraya şimdi bir müşteri numarası verelim. Orada iki üç tane ekledik. Birden üçe kadar numara var. Mesela iki nolu müşteri olsun. Ekledim. Gördüğünüz gibi iki nolu müşteriye ekledik. Bu müşteri bir ay sonra bir daha gelsin, yeni siparişler versin. İşte bu sefer de H D D altı tane olsun. İşte fiyatı yüz dolar olsun gibi iki dedim. Başka başka ne versin? Kasa siparişi versin. Yine altı tane olsun. Kasanın fiyatı yirmi beş dolar olsun. Yine aynı müşteriye bilgi girişlerini yaptık. Ondan sonra başka bir müşteriye gelsin. Diyelim ki başka bir müşteri de notebook alsın. Bir tane alsın. Fiyatına da bin sekiz yüz dolar olsun. İşte başka müşteri bir numaralı müşteri olsun gibi. Şimdi arkadaşlar ilişkilerimizi kurduk. Çünkü bir numaralı ve iki numaralı müşteriler sistemde kayıtlı olduğu için onlara e, sipariş verebil-, verdirebildik. Şimdi bakalım arkadaşlar bizim müşteri tablomuzda nasıl görünüyor bunlar. Müşteri tablosunda tabii ki şu anda bir şey görünmüyor. Neden görünmüyor? Arkadaşlar tabii kaydet, aslında sisteme kaydoldu bunlar. Fakat bu tablo, bu verileri sipariş tablosuna girdikten önce açtığımız için sayfayı yenilememiz gerekiyor. Bunun için F beşe basabilirsiniz. Bakalım oluyor mu? F beşe bastım. Gördüğünüz gibi sayfayı yenile dedim ve bir numaralı müşterinin bir tane notebook aldığını görebiliyorsunuz. iki numaralı müşterinin beş tane C P U, altı tane hard disk, altı tane kasa aldığını görebiliyorsunuz. üç numaralı müşterinin ise e, hiçbir şey almadığını görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde biz ilişkilerimizi kurduk. Bire çok ilişki özelliği arkadaşlar bu. Şimdi ilişkilerimize tekrar ulaşmak istiyorsanız veri tabanı araçları kısmına gelip ilişkiler kısmına tıkladığınızda o pencere geliyor. Yani şurada kapalıysa bu. Diyelim ki ilişkilere tıklarsanız tekrar gelecektir. Ve ilişkinizi düzenlemek istiyorsanız üzerine sağ tuşla tıklayıp ilişkileri düzenle diyebilirsiniz çizginin üzerinde. Evet. Arkadaşlar burada bilgi tutarlılığını zorla dedik. İlişkili alanları ard arda güncelleştir, ilişkili kayıtları ard arda sil dediğimizde bu şu anlama geliyor. Arkadaşlar e, müşteri tablosuna bir kayıt girdiğinizde e, bu kayıtla ilgili güncelleştirme yapabiliyorsunuz diğer tabloya geçip veya müşteri tablosundan bir müşteriyi sildiğinizde onun sipariş bilgilerinin hepsi silinir. Eğer siz buraya ilişkili kayıtları ard arda sil onay kutusunu işaretlerseniz. Evet. Bunu işaretledim. Tamam'a basıyorum. Bakalım. Veri tabanı altyapısı sipariş tablosu bir başka kullanıcı veya işlem tarafından kullanıldığından tablo kilitleyemez diyor. Tabii ki kilitleyemez. Öncelikle arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bunları bir kapatmamız gerekiyor.
Kullanımda olduğu için kilitleyemedi. İlişkileri düzenle diyorum. İlişkileri kayıt, ilişkili kayıtları arda arda sil. Tamam dedim. Şimdi arkadaşlar tekrar müşteri tabloma gidiyorum. Veli Çakır'ın aldığı bir tane notebook var değil mi? Ben bunu buradan silersem, bu kaydı buradan silersem arkadaşlar, ee, silebiliyorum da. Bakalım kaydı sil diyorum. Sil dersem ard arda silme işlemi belirtilen kişiler ilişkili tablolardaki ilişkili kayıtlarda kayıtlarla birlikte bu tablodaki bir kaydın silinmesine neden olacak. Yani sil dediğimde arkadaşlar sipariş tablosundaki siparişler de silinir. Ama biz ilişkili kısmında e, şurayı işaretlemeseydik ona izin vermeyecekti. Evet. Şunu bir kapatalım. Kapatabilirsek eğer. Kapatamıyoruz. Şu anda bir sorun verdi arkadaşlar. Access'in üst tarafı kayboldu benden. Evet. Şöyle yapalım. Kapatabiliyor muyuz? Kontrol W'ye basalım. Alt F dörde bastık. Ve kapattık. Tekrar açacağım arkadaşlar. Access'imizde bir problem var. Menüler falan her şey kayboldu. Evet. Access'te bir sıkıntı var arkadaşlar. Evet. Tekrar sistemi normale çevirdik arkadaşlar. İlişkiler kısmına tekrar gelelim. İlişkileri düzenle diyelim. Şurayı eğer işaretlememiş olsaydık e, bu zaten silmeye izin vermeyecekti ilişkili kısımlardan. Yani o, o tarafı silmeyecekti daha doğrusu. E, burası ilişkili olduğu için o tarafı silecek arkadaşlar. Şimdi iptal diyelim. Bizim zaten değiştirmemiştik. Müşteri tablosundan bir tane kaydı siliyorum. Kaydı silebilmek için arkadaşlar tam şuraya geliyorsunuz. Bakın buradaki herhangi bir şey silemezsiniz. Farenizi tam şuradaki başlık kısmına getiriyorsunuz. Kaydı sil diyorum. Evet dedim ve kaydım silindi. Kaydete basıyorum. Şimdi sipariş tablosuna tekrar bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, son siparişimiz silinik olduğunu görebiliyorsunuz. Ve silindi diye işaretliyor. Ve bu şekilde orası kalacaktır arkadaşlar. Evet. Hatta F beşe bastım. Silindi ifadesi de ortadan kalktı sayfayı yeniledikten sonra. Bir numaralı müşteriyi sildiğim için onun siparişleri de silindi. Şimdi arkadaşlar diyelim ki e, bir üç numaralı müşteri için de birkaç tane bilgi girelim. üç numaralı müşteri için mesela ne olabilir? Klavye olsun. on tane almış olsun. on dolardan almış olsun. üç numaralı kişiyi de buraya ekliyorum. Ee, üç numaralı kişiye şimdi tekrar bakalım arkadaşlar. üç numaralı kişinin klavyesi burada görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi ilişkilere girip bir düzenleme yapacağım. Onun için bu pencereleri kapatıyorum.
Diyorum ki bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İlişkileri düzenle diyorum. İlişkili kayıtları arda arda sil onayını kaldırdım. Tamam diyorum. Kaydete basıyorum. Şimdi müşterime gidiyorum. üç numaralı kişiye klavye bilgileri girmiştik ya. Ben şimdi üç numaralı kişiyi buradan silmek istiyorum. Kaydı sil dedim. Sipariş tablosunda ilişkili kayıtlar olduğundan kayıt silinemiyor veya değiştirilemiyor diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada sil komutunu e, ilişkilerini kaldırdığımız için ard arda sil, ilişkili tablolardaki verileri ard arda sil ifadesini kaldırdığım için silmeye artık izin vermiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Az önce izin vermişti bir önceki uygulamamızda. Ha, sonra ilişkimi ben gittim düzenledim. Şuradaki onay işaretini kaldırdım ve ne oldu? Ee, bunu arkadaşlar kaldırdığımda artık müşterilerde müşteriyi silmeye izin vermiyor. Çünkü onunla ilişkili diyor bir kayıt var. Peki nasıl sileceğiz o zaman? O zaman şunu yapacaksınız arkadaşlar. Önce o kişi, o müşteriye ait bütün ürünleri sileceksiniz tek tek. Ondan sonra müşteri tablosuna gidip müşteriyi silebilirsiniz. Yoksa silemezsiniz. Eğer tek seferde silmek istiyorsanız bu müşteriye ait bütün siparişleri arkadaşlar o şekilde e, ilişki kurarak silebilirsiniz. Şimdi mesela Fatma Özsoy'u silmeye çalışalım. Bakın kaydı sil diyorum. Tamam dedim. İzin vermedi. Niye? Orada bir uyarı verdi. Uyarıda ne dedi? Bu tablo ile ilgili sipariş isimli tabloda müşteri tablosundaki bu kişinin sipariş isimli tabloda siparişleri var diyor. Bunları diyor, bunlar olduğundan silinemiyor diyor. Eğer silinmesini istiyorsam şunu yapacağım. Üstüne geliyorum. İlişkili kayıtları arda arda sil diyorum. Tamam diyorum. Tabii yine tablolarımız açık kaldığı için işi başa alıyoruz. Tabloları kapatacağız önce. Açıkken bunu yapmıyor. Tekrar onaylıyorum. Tamam dedim. Ve kaydete basıyorum. Şimdi müşteri tablosuna gidiyorum. Bu Fatma Özsoy'a ait üç adet sipariş tablosunda ne vardı arkadaşlar? C P U, hard disk, kasa siparişleri vardı. Şimdi Fatma Özsoy'u silersem bu siparişler de silinir arkadaşlar. Bakın sağ tuş kaydı sil diyorum. Bu kayıtları silmek istiyor musunuz diyor. Arda arda silme işlemi belirtilen kişilerde ilişkili tablolardaki ilişki kayıtları da silecektir diyor. Evet dedim ve sildim. Ve sipariş tablosuna gidip bakarsanız ne yazıyor? O siparişleri silin diyor. Sayfayı yenilersem F beş tuşuyla arkadaşlar tamamen gitti. Arkadaşlar bire çok uygulamamız bu şekildeydi. Bire çok ilişki kurma uygulamamız bu şekildeydi. Sizler de yapın arkadaşlar.